Böyle bir şey yok arkadaş. Hani bizim şampiyonluğumuz? Hani bizim kupamız? Nerede? Hayır. İki hafta üst üste şampiyon. Yani anlamıyorum. İki hafta üst üste yenilmek nedir? Olmuyor arkadaş. Yapıyoruz, olmuyor. İki hafta üst üste yeniliyoruz.
Lan oğlum. Bir şutumuz var. O da penaltıdan. Topla mopla oynamamışız. Tam dedim bir puan alayım. Yok. doksan artı on birde adam geldi. Çaktı bize gitti. Böyle bir şey yok ya. Hani son güne iyi giriyordu? He? Yeter ya.
Hepinizin kimyanızı bozacağım. Az kaldı. Bu hafta üç puanla ayrılıp diğer hafta bir daha üç puanla ayrılıp üç puan üç puan üç puan ve şampiyonluğa ilerleyeceğim. Ve otuz sekiz yıldır sonra şampiyon olacağım. Evet, şampiyon.
Adama bak lan. Benim yerime timleri bu işmiş. Ben dört tane attım, sesim kaç çıkmıyor. Diyor ki kimyanızı kimyanızı bozacağım. Sen benim bir karşıma çık bakayım, ben sana ne yapayım. Ben bu gazla hepinizi yenerim. Hepinizi.
Yan takılmış olabilir arkadaşlar. Durun hele. Daha ben hala düşmedim. Geliyorum.